Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zaman olduğu gibi çok farklı ve lezzetli bir tarifle geldim. Tarifim için nar kullanıyorum. Mevsimi gelir gelmez narı tezgahlarda görür görmez hemen alır ve bu tarifimi mutlaka yaparım. Hatta buzdolabına koyar, uzun sürede muhafaza ederim. Çok lezzetli bir lokum tarifi vereceğim sizlere. Tarifim için bir tane nar kullanıyorum. Yalnız bizim için önemli olan narın ne kadar suyu olduğu. Yaklaşık 2 su bardağı mutlaka nar suyu elde etmeliyiz. Şimdi size kolayca narı nasıl ayıklayabileceğinizi göstermek istiyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdi narın suyunu çıkarmaya geçiyorum. Blender kullanacağım. Ben genellikle sıkacak kullanmıyorum çünkü narın içerisindeki beyaz perdelerin acılığının geçmesi çok muhtemel oluyor. Ama bu şekilde ayıklanıp kullanıldığı zaman hiçbir şekilde acısı geçmiyor. Şimdi süzgeçten geçiriyorum. Çekirdeklerini ayırıyoruz mutlaka. Tabii isterseniz çekirdeklerini de kullanabilirsiniz. Bu kısım tercihinize kalmış. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Kalp olur, çiçek olur, tercihinize kalmış ama mutlaka bir emojinizi bekliyorum. Şimdi süzgeçte kalan narların da suyuna geçebilmesi için yarım su bardağı su ekledim. Böylece 2 su bardağı nar suyunu tamamlamış oldum. Şimdi 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı mısır nişastası ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. İçerisinde hiçbir topak kalmaması için karıştırmayı hiç bırakmamalısınız. En ince detayına kadar anlatmaya çalışacağım. Yalnız olur da takıldığınız bir yer olursa mutlaka yorumlarda buluşalım. Müsait vakitlerimde cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi karıştırmayı kesinlikle hiç bırakmıyoruz. Kenarlardan artık koyulaşmaya başladığını sizler de göreceksiniz. Koyulaşmaya, kaynamaya başladıktan sonra yine karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Yaklaşık 25 dakika kadar mutlaka karıştırıyoruz. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı.
Kıvam almasına bakmıyoruz. Yaklaşık 10 dakika kadar öncesinde bu şekilde karıştırmayı hiç bırakmadan içerisindeki suyun buharlaşmasını ve kıvamının oturmasını sağlıyoruz. 10 dakikanın sonunda içerisine bir yemek kaşığı dolusu fındık taneleri ekledim. Dilerseniz ceviz ya da farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Şimdi tekrardan karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra 15 dakika kadar daha kaynatıyoruz. Bu arada ocağımızı kısık ateşe mutlaka ayarlayalım. Yüksek ateş olmamalı, dibi tutar yoksa. Ve karıştırmayı da hiç bırakmıyoruz. Bakın karıştırdıkça rengi cam gibi olmaya başlayacak. İşte istediğimiz kıvam tam olarak bu. Bu kıvamı elde edene kadar karıştırmayı bırakmıyoruz ve ocağın altını kapatmıyoruz. Şimdi kare bir borcam kullanacağım. Kare küçük borcamın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi tozu serpiştiriyorum. Böylece borcama hiç yapışmayacak. Bu arada dilerseniz nişastayla da hazırlayabilirsiniz bunu. Yani Hindistan cevizi yerine nişasta kullanabilirsiniz. Lokum harcını borcama ekliyorum. Üzerine iyice bir düzeltiyorum. Böylece şekli güzel olmuş olacak. Sıcakken dolaba koyamayız. Zaten üzerine örtersek terler. Öncesinde şöyle bir güzel soğutuyoruz. Yaklaşık 1-2 saat içerisinde soğumuş olacak oda ısısında. Soğuduktan sonra üzerini streç film ile kapatıyorum. Ve buzdolabında mutlaka 24 saat bekletiyor ve dinlendiriyorum. Dinlendikten sonra artık dolaptan çıkarabiliriz. Ben Hindistan cevizi tozuyla hazırlayacağım için üzerine Hindistan cevizi tozu serpiştiriyorum. Dediğim gibi dilerseniz nişasta da serpiştirebilirsiniz.
Dilediğiniz büyüklükte kesip servis edebilirsiniz. Ben 1-2 parmak kalınlığında genellikle kesmeyi tercih ediyorum. Özellikle lokumlarda. Yine her tarafını güzelce Hindistan cevizine buladıktan sonra artık servis aşamasına geçiyorum. Biz çok severek tüketiyoruz. Sizlerin de denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Ama her zaman söylüyorum, damak zevkleri farklılık gösterebilir. Mutlaka öncesinde küçük bir miktar denemenizi öneririm. Eğer beğenirseniz sonrasında daha fazla miktar hazırlayabilirsiniz ya da tam ölçü hazırlayabilirsiniz. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız diğer tariflerime de göz atmanızı öneririm. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.